Hmm, aşkım çok güzel olmuş gerçekten. Ellerine sağlık. Çok güzel yapmışsın aşkım ya. Hmm, patates olsun, umarım olsun. Enfes gözüküyor.
Afiyet olsun aşkım ya. Ben yeni bir tarif öğrenmiştim. Bari onu deneyeyim dedim. Var ya gerçekten çok güzel oldu ya. <laughs> Ya istediğin kadar yaparım ben sana tekrar.
Oo yap aşkım yap ya. Aşırı güzel olmuş Allah'ım. Hmm, bir, bir dakika ya. Kapı mı çaldı? Vallahi kapı çaldı. Orada birileri var. Bunlar ne iş ya? Ee, oo, bu, buyurun abicim, size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Ee, merhaba EİRAX Bey. Sizin borcunuz varmış sanırım bankaya altmış dört elmas. Maalesef ki evinize haciz geldi. Paranızı yonuzu almak zorundayız. Paranızı yonuzu almak zorunda mısınız? Ne diyorsunuz abi? Ne hacizi? Benim borç... Ayda. Borç mu? Abi ne borcuydu bu? altmış dört tane elmas borcunuz varmış ama ne yazık ki bunu ödememişsiniz. Abi altmış dört elması öderim abi, öderim ya. Hani şimdi yasal olarak siz bana yirmi dört saat verin. yirmi dört saat içerisinde ben ödeyeceğim bunu. Vallahi ödeyeceğim abi. Ee, yirmi dört saat mi? Öyle bir şey oluyor mu ya? Oluyor abi, oluyor ya. yirmi dört saat izin var ya. Oo, tamam o zaman yirmi dört saat size müddet var. Eğer yirmi dört saat içinde yine ödemezseniz ne yazık ki evinize el koymak zorunda kalacağız. Ya, iş yerinize ve arabanıza. Anladım abi, anladım, tamam. Öderim abi. İyi günler, iyi günler. Olamaz ya, olamaz arkadaşlar. Borcum varmış. Aşkım borcum vardı benim, altmış dört elmas haciz geldi bize. Bugün ödemezsek elimizdeki her şey gidecek.
Aşkım olamaz ya. Nasıl ödemezsin? Nasıl ödemeyi unutursun? Ne yapacağız biz şimdi evsiz?
Ya aşkım işe gidip çalışacağım yani. İşe gidip çalışacağım. Yapacak bir şey yok vallahi arkadaşlar. Siz de hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Böyle tatlı da bir yorum yaparsanız isminiz diğer videoda böyle televizyonda çıkacak arkadaşlar yani. Hadi bakalım abicim. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Böyle tatlı da bir yorum yapın arkadaşlar. Yani yorumunuza kalp koyayım. Diğer videoda böyle çıksın arkadaşlar isminiz yani televizyonda. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım vallahi. Biz ne yapacağız? Vallahi aşkım ben işe gidiyorum ya. Vallahi bunun bir çözümü yok. Ben işe gitmek zorundayım ya. Çalışmak zorundayım. Vallahi kötü işlerde bulaşabilirim yani, haberin olsun. Elimizdeki her şeyi kaybedeceğiz biz yoksa ya.
Of aşkım of, nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Tamam o zaman kendine dikkat et. Sakın zarar verme tamam mı kendine? Boş ver. Senle ben dışarıda da kalırım.
Sana güvenebilirsin aşkım. Kurtaracağım bizi bu durumdan. Kurtaracağım bizi bu durumdan arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Ben de bilmiyorum ki. Var mı alacak eşya? Yok vallahi hiç yok arkadaşlar. İşe gidelim. Elmasımız da kalmamış. Şeyimiz de kalmamış. Biz ne güzel zengindik. Artık cebimize beş kuruş para yok arkadaşlar ya. Vallahi şöyle bir denelim. Fakir neredeyse, fakirden de haber alamıyorum arkadaşlar kaç gündür. Fakir de ortalıkta yok ya. Şöyle gidelim bakalım iş yerimize hızla çalışalım arkadaşlar. Vallahi geldik arkadaşlar. Şöyle şuradan dönelim. Tamam vallahi geldik de müşteri de yok ki abicim. Müşteri de yok ya. Vallahi ağır indirim yapmak zorundayım arkadaşlar. altmış dört elması ama kar arabadan çıkarmak zorundayım yani ya. Hatta hiç yerinize oturmadan bağıralım bakalım.
İndirimli otel var burada. İndirimli otel. Ucuz ucuz otel. Mis gibi indirimli otelimiz var yani. Gelmek isteyen gelebilir. Vallahi şu bloklar da blokları kırılmaz ki arkadaşlar. Süs mü bloklar? Tabii ki de gerçek elmas blok değil abicim bunlar. Bunlar da gerçek zümrüt değil. Bunlar da gerçek altın değil arkadaşlar. Keşke şunların hepsi elmas olabilseydi. Ne kadar güzel olurdu. Böyle var ya buranın dört beş tanesini kırardım arkadaşlar. Bir tahtayı koyardım onun yerine. Mis gibi olur da zaten tahta sadece üstü boyalı yani bunların.
Hani sen bana oradan bir indirimli otel ayarla bana. İndirimli böyle özel bir oda ayarla bana.
Allah Mahmut abi ne yapıyorsun abi? Korktum ya. Korktum yani. Tamam tamam abi sen buyur geç otur. Vallahi var ya nasıl bir oda istiyorsun abi ya?
Vallahi delikanlı sen şimdi en güzel otellerin, en ucuz otellerin valla. Ben en lüks odanıza beş gün beş gece kalacağım. On elmas vereceğim, haberin olsun ha.
En lüks odamızda mı? Aa, tamam abi on elmas olur olur abi on elmasa da okeyim, hiç problem değil abi. Ne aldıysam kar vallahi. Tamam abi ben şimdi sizi odaya taşırım yani.
Hı hı, aferin lan sana, aferin. Şimdi odama götür, ben bana hizmet edeceksin.
Edeyim abicim estağfurullah edeyim yani ya. Sana hizmet vallahi benim boynumun borcudur abi. Gel yani bakalım gel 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 abicim seni şöyle var ya odana götürelim biz en iyisi ya. Buyur abicim gel vallahi gel, en lüks en güzel otel odamız yani bizim burası abicim. Yerler elmas yani haberin olsun, elmas kaplama yani pardon yanlış anlaşılmasın. Neyse yani şuradan abicim böyle burada yatağım var, buzdolabım var, buzdolabının içinde yemek yok abicim. Eğer bizi ararsan iki dakikada gelir hallederiz yani.
Ee, tamam la tamam, hiç sıkıntı yok. Hadi görüşürüz.
Tamamdır abicim yani. Sen bir şey lazım olursa beni çağırırsın. Hadi iyi günler. Teşekkür ederim. Arkadaşlar vallahi on elmas çıktı. Vallahi daha çok fazla var. Çok fazla var ya. Müşteri. Aha vallahi sıra gelmiş. Buyurun hanımefendi buyurun. Yani e, nasıl bir oda lazımdı size?
Vallahi indirimde olduğunu duyunca bir koştum geldim ya. Ben de üç gün üç gece kalmak istiyordum normal burada da kaç elmas olur acaba?
Yani hanımefendi beş elmas olur ya. üç üç gece normal bir odada beş elmas olur. Evet beş elmas.
Buyurun böyle elmas vereyim, acaba hangi oda, bana bir gösterebilme şansınız var mı sizin ya?
Olur olur hanımefendi gösteririm tabii evinize Ahmet'eyim yani. Buyurun gelin buyurun gelin. Birinci oda boş, ikinci oda. Vallahi ikinci oda boşmuş. Buyurun buyurun ikinci odamız boş yani. Bir şey isteyecek olursanız beni direkt çağırırsınız. Gelirim yani bedava yemek, açık büfe her şey var yani hiç sıkıntı yok. İyi günler teşekkür ederim tekrardan teşekkür ederim. Vallahi arkadaşlar ne yapacağız biz ne yapacağız ya anlamadım ki vallahi. Yok abi on beş elması yetişmeyecek arkadaşlar. Harbi harbi yetişmeyecek yani. Ne yapacağız anlamadım ben ya. Bana böyle güzel bir iş lazım arkadaşlar. İş okuyayım yani ben. Hmm, Hiç delikanlı uyan bakalım uyan. Uyansana ya. Hmm, uyanma delikanlı mı? Allah bir dakika ya. Aa, aa uyumuşum zengin mi? Allah. Bu, bu- buyur zengin abi buyur sen nasıl yardımcı olabilirim? Ya delikanlı bana bir eşlik edebilir misin acaba? Ben bir günlük korumam olsan olur mu ya? İleride birkaç tane çete var da bana zarar gelsin istemiyorum ve korumalarım da ne yazık ki yanımda yok.
Vallahi olurum abi, olurum. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Senin koruman olurum yani de. Ee, maaşını nasıl yapacağız abi? Benim bugün ciddi bir miktarda borcum var. Onu ödemezsem haciz geldi benim evime. Gidiyor her şey elimden. Vallahi ben o borcu her türlü öderim. Hiç sıkıntı yok. Sadece beni koruman yeterli. Tamam abi, tamam tamam. Öderim yani. Sen nereye kadar gidecektin yani? Buyur gel, sana eşlik ederim. Seni koruman olurum. Vallahi askeri üste kadar gitmem gerekiyor. İleride gördüğün gibi kaç tane koruma adam var mı? Bana zarar gelebilir diye korkuyorum açıkçası. Aa, anladım abi, şunlar yani şunlar. Tamam abi de yanında bir <laughs> alet var mı senin yani? on beş tane elmastan başka hiçbir şeyim yok benim açıkçası. Bana böyle onların kafasına vuracak bir şey lazım abi. Dur bak var, şunu vereyim. Hayda. Abi senin derimin bu kadar ciddi miydi vallahi anlamadım ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Vallahi gel abi gel gel, ben seni korurum yani. Ben varken sana kimse zarar veremez abi mahallede. Vallahi sağ olasın delikanlı ya. Senin gibi genç delikanlıları bulmak artık çok zorlandım biliyor musun? Artık çok zorlandı. Biliyorum abicim, biliyorum. La para verin lan bize. Para verin lan. Para verin lan çabuk. Allah. Abi sen uzak kur abi. Sen saldırma bak. Bunlar var ya aşırı sıkıntı abi. Bunlar aşırı sıkıntı yani. Sen sakın saldırma. Gelin lan buraya. Para ver lan. Bana para vermek zorundasın. Para ver bana. Para ver. Para ver. Para ver. Delikanlı ben bunu hallederim. Sen diğerlerini hallet. Çabuk. Tamam ben bunun işini bitirdim. Abi sen ne kadar güçlüsün böyle ya. Vallahi tamam, ben de bunun işini bitireceğim abi. Vallahi Allah Allah. Tamam tamam tamam. Ulan bak ulan bak ulan bak. Hadi hadi. Aa, aa bunlar nereden çıktı? Bunlar nereden çıktı? Arkadaşlar olamaz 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 olamaz. Hadi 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 hadi. Hadi, hadi. Vallahi tamam tamam. Hepsini şimdi neredeyse bitirdim. Aa zengin abi sen ne kadar güçlüsün böyle. Vallahi delikanlı biz boş adam değiliz yani var ya, boş adam değiliz de. Hadi bakalım. Aa olamaz. Olamaz zengin abi, iyi misin abi? Olamaz. Olamaz. Zengin abi özür dilerim abi. Seni koruyamadım. Başaramadım ya. Çok kalabalıklardı vallahi. Hiç beklemiyordum bu kadar kalabalık olmasını. Önemli değil delikanlı. <laughs> Önemli değil. Biliyorum. Senin üstüne çok fazla yük yıktım yanında. Sadece tabancayla bile onlardan koruyamazdın ama <laughs> yine de iyi iş başardın. Ama ben buraya oğlumu bulmak için gelmiştim. Oğlunu mu? Oğlun kim? Ben belki tanıyorumdur abi. Oğlunu bana söyle. Onu bulacağım. Vallahi söz abi. Bulup onu sana getireceğim. Hiç problem değil. Delikanlı. Oğlum beyaz villanın karşısında oturuyor. Bankanın hemen yanında. Onu bana getirebilir misin? Ee, beyaz bankanın yanında mı? Beyaz beyaz villa mı? Abi ya o fakir ya, benim arkadaşım fakir değil mi arkadaşlar? Vallahi arkadaşım fakirden bahsediyor. Getiriyorum abi hemen. Getiriyorum şimdi. <laughs> Tamam delikanlı. Bekliyorum. Bekliyorum. Getiriyorum abi ben. Getiriyorum hemen. Olamaz ya. Olamaz ya. Fakir ya. Fakir fakir fakir. Ne alaka arkadaşlar? Fakir zenginin oğlu muymuş abicim? Böyle şey mi olur ya? İsmi adamın fakir yani abicim. Fakir yani. Gidelim bakalım şuradan şöyle. Fakir. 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 Fakir ya. Televizyon mu izliyorsun? Aç şu kapıyı. Aç kapıyı.
Allah birader dur dur açıyorum, ne oldu, sakin ol sakin ol.
Aç birader. Aç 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 kapıyı aç. Fakir senin baban geldi. Vallahi bakın arkadaşlar bu ev Vallahi bankanın yanı. Oo, fakir seni söyledi fakir. Dedi ki oğlumu buraya getir dedi. Oğlumu buraya getir dedi.
Ne, ne, ben ne babası birader, sen neden bahsediyorsun bana ya?
Vallahi gel fakir, ben de gel kardeşim. Ben de acil gelmen lazım. Koş koş koş. Vallahi koş, ben de gelmen lazım senin.
Dur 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 birader, dur dur geliyorum bekle.
Koş fakir, koş kardeşim. Bak gelmen lazım. Bak burada, bak burada. Oo, oğlum, oğlum burada mısın oğlum?
O, o- olamaz ya. Birader bu kim, ben tanımıyorum etmiyorum ki bunu.
Nasıl ya? Abi senin oğlun bu değil mi işte? Oo, bu kim lan? Tanımıyorum etmiyorum oğlum. Bu, bu kim? Nasıl ya? Abi bankanın yanı Beyaz Villanın karşısı bu oluyor işte. Bu kardeşimiz oturuyor orada. Fakir oturuyor yani. Ya vallahi tanımıyorum etmiyorum ben bunu ya. Nasıl ya? Ben kusura bakma kardeşim, karıştırmışım ya.
Vallahi kusura bakma birader ya, vallahi ben de biraz heyecanlandım geldim zaten ya, diyorum ne alaka zengin bengin, biz hani sadece doğduğumuz günden beri fakiriz zaten birader biz.
Anladım anladım. Kusura bakma ya. Bir anda belki yani böyle film icabında olur mu olur falan filan bir şeyler zannettim de.
Bir dakika ya, baba yoksa bu sen misin?
Oğlum, e, oğlum sen- yok la bu değil, vallahi bu değil. Ya abicim yap yap durmayın şunu, Allah Allah. Gel abi seni hastaneye götürürüm, fakir bana yardım et de. Zengin abi hastaneye götürelim. Benim aciz geldi fakir benim ya.
Allah birader nasıl hocası geldi, ne oldu ya?
Vallahi fakir borcu varmışım, ödememişim ya. Vallahi gel gel direkt ambulans aramamız lazım da. Telefonum yanımda değil ki fakir. Telefonum yanımda değil benim. Direkt vallahi koş fakir, sen git söyle direkt ambulansa gelsinler.
Tamam tamam birader hemen söylüyorum, bekleyin. Lan ambulans geliyor lan, açıyorum ben ambulans geliyor. Ambulans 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 zengin mi? Alayım lan şunu. Vallahi ben bunu alıyorum, haberiniz olsun yani. Hastaneye gelir hastanede kaydını yaptırırım zengini, oradan alırsınız yani.
Tamamdır abi tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız abi, vallahi iyi ki varsınız. Şimdi geliyoruz biz direkt arkanızdan. Problem değil la, işimiz gücümüz bu zaten, bir de şuradan bağım arabaya. La vallahi koskoca zengine de böyle bindiriyor da ayıp oluyor zengine. Neyse vallahi şuna şöyle hızlı hızlı gidelim, hızlı hızlı gidelim, hemen ameliyat yaparım. Ne olmuş la burada?
Allah fakir koş fakir koş kardeşim koş koş koş, vallahi umarım zengin iyidir ya. Yoksa haciz gelecek fakir, vallahi bizim haciz gelecek, ne yapacaksak biz?
Vallahi birader bir çaresine bakacağız artık. Hiç problem değil birader, bakar çaresine, sen dert etme ya.
Vallahi fakir korkuyorum kardeşim ama korkuyorum yani, ne yapacağım korkuyorum, bilmiyorum ki. Gel fakir gel kardeşim. Aa vallahi şuraya şuraya gidelim. Merhaba abicim merhaba, yani zengin adında birisi geldi mi burada? Aa, doktor bey kaydını yaptıracağını söylemişti de. Ee, zengin ee, zengin geldi gel la. Yukarıdaki odada. Yukarıdaki hangi odada abi? Lan benim de üstümdeki odada işte Allah Allah. Nereden bileyim numarasını? Aa, tamamdır abicim sağ olun sağ olun. Fakir kapıyı kapattım. Ah kardeşim sana da açıkla alıştıramadık. Üç kapı kapatma olayını yani.
Bir dakika, onun tam üstündeki bu oluyor. Yani beş altıncı oda. Vallahi gel fakir gel fakir girelim vallahi şuradan şöyle içeriye. Abicim merhaba yani. Aha zengin abi vallahi burada. Zengin abi. Aha doktor abi de buradaymış. İyi misin zengin abi? Ne oldu sana böyle ya? Vallahi iyiyim iyiyim. Bir sıkıntım yok artık. Sesim mesim kendime geldim yani. İyi oldum. İyi abi iyi vallahi. Çok kusura bakma vallahi. Bana görev verdin. Seni koruyamadım. Sana şunları şöyle vereyim. Bunu da vereyim. Özür dilerim abi. Hiçbir şey istemiyorum senden. Kaderim bu benim. Ne yapacağım yani var ya her şeyimden oldum ya. Öyle şey mi olur delikanlı? Sen yine de benim hayatımı kurtardın. Sen olmasan şu an ben burada bile olmazdım. Al bakalım şu elmasları. Oha inanamıyorum. Abi çok teşekkür ederim vallahi. İyi ki varsınız. Hiçbir şey yapmadım ama yine de vallahi çok teşekkür ederim ya. Al fakir kardeşim. Bu da senin olsun böyle hatta. Al atayım kardeşim. Bu da senin olsun. Sağ olasın abi sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Rica ederim delikanlı, rica ederim. Beni koruduğu için küçük bir bedel sadece demiştim zaten sana. Hadi sen şimdi gidebilirsin. Ben artık iyiyim. Bir problem yok. Şimdi korumalarım buraya geliyor. Tamam abi gidiyorum. Tamam da gidiyorum. Sağ olasın abi, senden de Allah razı olsun doktor abi.
Ya sıkıntı yok, alıştık böyle bahanelere la, hiç sıkıntı yok. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Allah tamamdır abi, sağ olasın abi. Gel be gidelim kardeşim, gidelim kardeşim. Vallahi neyse arkadaşlar, buradan da bize sonuna gelelim arkadaşlar vallahi. Son anda kurtardık arkadaşlar. Sadece de bize gelmiyor artık. Evimizde aramızda sizde kalıyor arkadaşlar. Şu an sağ soldaki video çıktı. Onları tıklamayı unutmayın. Tıklasanız arkadaşlar, tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Tıklasanız da sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.